3, 2, 1. Şöyle girelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Star Wars Battlefront 2 oynayacağız ve Heroes vs Villains oynayacağız. Arkadaşlar mod konusuna gelince ben bayağı bir mod yaptım. Gene 1 2 3 tane yaptım yani aşağı. Bayağı bir dedim yani 2 3 tane yaptım ama yine bir aldı 10-15 dakikamı ama yaptım yani. Ama aslında 15 dakikamdan fazlasını almıştır ya, öyle bir şey bilmiyorum. Saymadım. Her neyse. Bugün hangisini yaptım arkadaşlar? Obi-Wan'ı yaptım. Gördüğünüz gibi artık Obi-Wan böyle görünüyor. Şöyle birkaç tane kostüm var hatta. Jedi Master bu görünmüyor ya. Bunu seçiyorsun ama orada o görünmüyor. Sapıtıyor, bu görüyor, bir şeyler oluyor. Her neyse bakın gördüğünüz gibi Jedi Master böyle görünüyor. Arkasında bir pelerini, bir de ekstradan konuşma şeyi de değişmiş galiba. Sesi de değişmiş. Bilmiyorum. Ona deneyeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Şu an size net cevap veremiyorum ama böyle. Umarım sesim net iyi bir şekilde geliyordur. Mikrofon almayı düşünüyorum. Çünkü sesim kulaklık mikrofonuyla çekiyorum ben. Sesim az geliyordur diye düşünüyorum. O yüzden mikrofon almayı düşünüyorum. Her neyse, alakasız bir konuydu. Bir de böyle bir Jedi Robes. Nasıl okunuyor? Robes. Öyle bir şey işte. Böyle bir kostüm var arkadaşlar. Gene pelerini var. Yalnız bu sefer kapşonunu takmış. Böyle bir Jedi Horbus'umuz var. Robes, pardon, Horbus dedim. Böyle bir şey işte, anladınız siz. Bir de böyle General Kenobi adında bir şey var. Zaten bu var da kostümü farklı. Gördüğünüz gibi şuralar kırık falan. Biraz daha kıyafeti kirli ama pelerini var. Kafasında da Trooper'ların maskesi var. Buna tıkladığımda nedense sapıtıyor, bir şeyler oluyor. Karakter yüklenmiyor. Değişik, anlamadım. Her neyse biz General Kenobi'de kalsın. Yani General Kenobi'de bırakalım. Bu arada bu kartlarla oynamayı sevmiyorum. Benim sevdiğim kartlar şu, şu, bir de şu. Yani öyle yapınca full stamina'ya yönelik gittiği için internette gördüm, ben YouTube'da gördüm. O yüzden böyle yaptım. Yoksa yani böyle bu kartlarla oynamayı sevmiyorum. Daha az performans oluyor gibi geliyor bana, bilmiyorum. Bir de General Grievous yaptım arkadaşlar. General Grievous yani neredeyse aynı. Sesi aynı. Sadece arkasında bir tane pelerini var. Gördüğünüz gibi pelerini şöyle görünüyor. Neden bunun pelerini havada duruyor? Dalgalanmıyor. Harbiden havada duruyor. Sanki dondurulmuş gibi ya. Baksanıza şunun pelerine ya. Çok değişik duruyor. Şöyle Jedi Hunter var. Jedi avcısı yani. Böyle bir pelerin var. Yepyeni görünüyor General Grievous'umuz. Bir de şöyle biraz hasar almış bir Grievous'umuz var. Gördüğünüz gibi pelerin hatta biraz yırtıklar var. Yırtılmış. Üçüncü filmde vardı General Grievous ve böyleydi. Böyle görünüyordu. Arkasında pelerin vardı. O yüzden ben de pelerin var diye mod indirdim. Öyle yaptım. Bir de nasıl okunuyor? Shattered Armor. Öyle bir şey. Bir de burada arkadaşlar çok efsanevi duruyor. Harbiden çok efsanevi duruyor. Normalde modsuz bir şekilde sadece böyle kırık dökük görünüyordu. Ama burada gördüğünüz gibi pelerini var ve pelerini yanmış bir şekilde görünüyor. Arkadan şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yanıyor. Bildiğiniz yanıyor. Hatta gözleri de parlıyor. Normal modsuz hali acaba gözler parlıyor muydu? Hiç hatırlamıyorum. O yüzden yorum yapamayacağım ama galiba parlamıyordu gözleri. Bilmiyorum. Mod sayesinde böyle olmuş. Bence en güzel bu görünüyor arkadaşlar. Temiz, tertemiz, sıfır bir Grievous'umuz. Ben en çok bunu beğendim. Sonra bu. Sonra da bu. Çünkü bayağı burada hasar almış göründüğü için bunu çok beğenemedim. Yani sıfır Grievous'u daha çok beğendim. Her neyse biz bununla oynayalım. Ama şu da güzel. Bunun da şakası yok. Burada da iyi görünüyor. Burada da iyi görünüyor. Siz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangi genel Grievous'u beğendim gibisinden yazabilirsiniz. Başka ne yaptım? Başka ne karakter yaptım? Başka karakter yapmadım da şey yaptım ya. Ne yaptım? Şunu bu arada şuradan şöyle 2 dakika. Heh. Şu şöyle kalsın. Bir de arkadaşlar ben bir video durdurayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada Naboo'da girdim. Naboo'da bir test maçı oluşturdum, açtım. Şimdi arkadaşlar sizlere şunu göstereceğim. Şöyle Maul'la bir girelim. Zaten fark etmişsinizdir. Kılıcın şeyini yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Kenara bakın. Bu arada düşman geliyor. Şu düşman neyse. Bakın şuradan geçeceğim bak. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Şuna bakın. Hiçbir şey yapmıyorum. Sıkmıyorum etmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Şunları bir öldürelim. Geldiler çünkü bunlar. Bu bayağı gelmişler ya. Sadece şuradan bir geçeyim de. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar yere sürtüyor. Oy, oy. Bakın arkadaşlar şuradan geçiyorum. Sürtüyor yani. Bu sürtme efektini ya da modunu indirdim. Gördüğünüz gibi bak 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 bak. Bak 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 şuna bak. Yani normalde vurduğum zaman çok bir şey olmuyor. Ama bu bence önemli bir özellik. Ben mesela buradan böyle geçerken sürtmesi lazım değil mi? Gerçekteki bu. Bir gidin ya. Siz neden geliyorsunuz sürekli bana? Bu hepsini aldım. Mod olarak bir de bunu yaptım arkadaşlar. Aslında bir tane de droid modu yapmıştım ama o nedense olmadı. Bilmiyorum, anlamadım. Yani gördüğünüz gibi hatta şöyle tutayım. Bakın şuradan geçiyorum. Yaracak. Mükemmel bir şey bu ya. Şuradan da yapalım. Ya bir gelmeyin ya. Ben sizle mi uğraşacağım ya? Ben sadece deneme göstermek için yapıyorum. Sen de öl. Sen de öl. Şunları bir temizleyeyim ya. Bayağı gelmişler. Oo, bayağı gelmişler lan. <clears throat> Canım kalmadı. Şu topçuya sinir oluyorum ya.
Bakın arkadaşlar şuradan şöyle geçiyorum. Bakın çiziyor. Mükemmel bir şey. Ya bir gelme kardeşim ya. Şimdi Vader göstereyim. Hemen bir respawn çekelim. <clears throat> Benim sesime ne oldu ya? Neyse hadi hadi gir. Şimdi de bir Darth Vader'ı göstereyim. Bağırıyor. Bakın mesela hiçbir şey yapmıyorum. Vurmuyorum etmiyorum. Sadece çiziyor. Ama savaşlarda bu büyük ihtimalle çok güzel bir şey gösterecektir yani. Yalnız bizi mahvediyorlar. Uzaktan sıktıkları için, burası açık mekan olduğu için çok rahat staminamızı yiyorlar ve damage yiyoruz bayağı bir. Burada ben <laughs> genelde oynamıyorum. Burada oynasam hemen ölürüm yani. Çok hızlı ölürüm. Buraya açıkçası pek yemiyor. Yediği zamanlarda ölüyorum yani öyle. Hızlı ölüyorum yani. Çok hayatta kalamıyorum. Genelde ben burada alıştırma yapıyorum. Bakın şuna bakın ya. Asıl gerçekte olması bu. Yani olması gereken daha doğrusu. Olması gereken gerçekte bu. Şöyle çizebilmesi. Hatta şöyle göstereyim. Oy. Bakın bakın nasıl kesiyor. Lan bir gelmeyin. Daha Battlefront 2 Heroes vs Villains gireceğiz. Bir de şöyle duvarın yanına geçeyim. Sistemimiz bitmiş. Sistemimizi dolduralım. Lan bir sıkmayın. Şuraya geçeyim bakın, yana geçtim arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi duvara da şey yapıyor. Görüyor musunuz? Duvara da çiziyor yani. Asıl gerçekten olması gereken şey bu. Bir de General Grievous'u göstereyim. Oradan sonra da bir Heroes vs Villains girelim. Hadi hızlı hızlı hızlı. Uy, çok efsane görünüyor ya. Şuna bakın ya. Pelerine bakın. Mükemmel bir şey bu ya. Tabii sistemimizi yiyorlar. Yalnız arkada da parlıyor mu? Aynen. Ya bir sıkmayın ya. Bir sıkmayın ya. Girdiğime pişman oldum ha. Şunları bir E basalım. E değil Q. İşlerinden geçelim. Galiba oradan duman çıkıyor. Aynen. Oy bayağı iyi ya. Bakın şuradan geçiyorum şöyle. Bakın nasıl da kesiyor. Oo, bir de çift kılıç ya. Daha fena kesiyor. Bir şey merak ettim lan. Acaba Darth Revan'da şimdi iki kılıcı var ya. O da acaba iki kılıç da keser mi? Ama aslında ben Rey'de denedim onu. Rey'in de bildiğiniz gibi şu anda bende iki kılıcı var. Alttaki kılıcı kesmedi açıkçası. Şuna bakın ya, mis gibi ya. Mükemmel bir şey. Hepsinin dibinden geçemiyoruz tabii de. Geçiyoruz da ölmüyorlar. Her neyse bir respawn çekelim. Darth Revan'ı deneyeceğim. Merak ediyorum. Çift kılıcı var ya. Gördüğünüz gibi çift kılıçtı. Kırmızı kılıç. Bakalım. Yok. Kırmızı kılıç yalan. Yani kırmızı kılıç yalan. Mor kılıç işliyor. Lan bir gelmeyin.
Bazen de bu işlemiyor ya. Anlamadım gitti. Neyse. Abi bir kişi kalmış ya. Dokunsalar ölecekler ya. Ya şimdi ben bekleyeyim en iyisi yani. Hiçbir anlamı yok girmenin. Bu arada iyi görünüyor ha. Harbiden iyi görünüyor. Bir kişi kalmış. Ben bekleyeceğim. Tekrar burası resetlensin, ondan sonra devam ederiz. Umarım Dark Side gelmez. Aga be. Dark Side geldi. Kötü oldu ya. Neyse biz General Grievous'u seçelim. Şu General Grievous'a bakın ya. Mükemmel görünüyor. Sesi hatta bir tık açayım. 6 olsun. Daha rahat duyun. Ama benim sesimi bu sefer de duyamayabilirsiniz. O yüzden ben mikrofon almayı düşünüyorum. Hello diyor. Merhaba canım diyor. <laughs> Neden ben mikrofon alacağım? Çünkü Valorant oynamayı düşünüyorum. Valorant'ta da sesi fullleyeceğim için benim sesim videoyu az yansıyacak. Aha, General Kenobi diyor. Orada General demesi lazım. General. General değil. Türk kesin yani. Türk değilse şaşarım. Bu arada 4'e 1. Biz bekleyelim. Ha bu arada ben bir şey fark ettim. Burada general yazıyor. Ha gene general diye okunuyor herhalde. Bilmiyorum. Yabancı da olabilirler. Emin değilim. Görüyor musunuz? Şunu indirebilirim belki. Emin değilim. Umarım ban yemem bunu indirdiğimde. Neyse şimdi oyunumuza girelim. Başladı galiba. Arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada bu videoyu bayramda da yayınlayabilirim. Bayramda yayınlarsam Ramazan bayramınız mübarek olsun şimdiden. Bilmiyorum, bayramda yayınlamazsam yine de mübarek olsun. Yakın olacak çünkü. Başladı.
The Wampas will eat well tonight. Warm up the bacta tanks because dinner is about to be served.
Bir an durdum. Çünkü sigaramı söndürmek zorunda kaldım.
Mouth-watering warriors at the ready.
Bakın nasıl sürtüyor ya. Ya bir çekme ya. Karakteri deniyoruz. Uy, beni felaket patlattılar ha.
Never has evil been humiliated so quickly.
Şu an sadece General Grievous deneyebilirim. Onun dışında diğer karakterler, yani sadece bu çizme olayı var. Başka bir şey yok.
A historic game by the Masters of Food.
Yalnız General Grievous'u göremiyorum. Pelerini yüzünden. Çok güzel ya. Kılıcı kapatsak. Aa çizmiyor bak, görüyor musun? Nasıl lan?
The nice guys aren't sticking last this time.
Aa gene çiziyor. Bak abi bak. Bunu sevmedim. Bu kötü bir özellik. Blokluyorum. İşlerinden geçiyorum. Ölecek. Hadi. Ah be, ölmedi. Mol aldı. Hayır. Chewbacca. Chewbacca. Aldım Chewbacca'yı ama Droid de bizi aldı.
I scary looking enemies for quickness and light.
Sağdan ses geliyor.
Good. Gruesomely triumphs over evil.
Hepsinin altından geçtim. Çok güzel. Abi o ne ya? Nasıl vuruyorsun ya? Şu an biraz botluğuma geliyor. Daha elimde ısınık değil tam. Alıştırma çok yapamadım. Şu an bot gibi oynamam normal. Ben karaktere odaklandığım için yani moda odaklandığım için şu an oyuna %25'im odaklandı. Öyle diyeyim size. Ya bunlar nerede? Bunlar yok oluyor. Zaten bunlar 4 4 takılıyor. Ölmüş o. Galiba Anakin'deydi onu ya.
Villainy carves a path
Sen onu alırsın, aldın aynen. O ne? Orada Chewbacca var. Chewbacca sıkıntı ya. Umarım oyun çökmez ya. Çünkü bu modlar da riskli diyordu. Mod indirirken yani. Ünlem çıkarıyordu. Yani bu modda da şey olabilir. Çökme durumu olabilir, bilmiyorum. İnşallah çökmez. Beni itti mi çekti mi ne yaptı anlamadım. Hadi aşağı gidiyorsun. Ya şu duruyor sıkıntı çıkarıyor ya. İşlerinden geçelim. Onu da geçtiğinden geçtik. Evet, Chewbacca bizi aldı. Bir karakter değiştirelim ya. Hep General Grievous olmaz. Sarmadı çünkü.
Your domination is not as complete as you think.
Palpatine aslında alabilirim ya. Aynen, Palpatine deneyebilirim.
Still halfway to go.
Palpatine'i de Snoke yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın ya. Şuna bakın ya. Yanlardan geçiyorum. Çiziyor. Çok iyi bir mod. Çok beğendim. Ama kılıç kapalıyken de çizmesi hoşuma gitmedi. Ah be, boşa gitti lazerimiz. Lazer değil aslında o şey. Adını hatırlamıyorum. Gel buraya. Aynen, Palpatine alabilirim ya. Öleceğim. Öldüm. Lazerimi blokladı. Bir Palpatine deneyelim. Palpatine Snoke yapacağım bu arada ya. Ama Snoke yaparsam sesini de Snoke yapmam gerekiyor. Yani iki tane mod indirmem gerekiyor. Onun için. Çünkü Snoke'un sesi, Snoke'un kostümüyle Palpatine yakışmaz.
Stand down. I sense a disturbance in
Şurada Chewbacca var. Sesini alıyorum, geldi. Bana kafama sıkarsa sıkıntı olur. Aiden varmış şurada. Bize destek yapabilir. Ah be, geldi.
The dark side continues to eclipse the light.
Güzel. Ah be, ittiler beni. Hayır. Düştüm gene ya. Bir Boba Fett deneyelim.
Aldım onu. Ve 33 seviye oldum. Lan Chewbacca'nın yanına düştük. Hayır, hayır, hayır.
The less evil team takes the lead.
Çok bağırıyorum bu arada. Umarım ses olmuyordur çok fazla. Çünkü saat 2:30 olmuş, gecenin 2:30'u.
Villainy carves a path toward victory.
Hadi roketlerim. Mouse dönmedi. Anan. Öldüm ya. Hiç elim ısınık değil şimdi. Vala'ya da alıştım.
The dark side continues to eclipse the light.
Valla sardı bu arada ya. Hadi eyvallah. Free kill. Milleti çekerek aşağı atmaya bayılıyorum ya. Şöyle saldıralım. Hadi aldık. Yeri çiziyor ya. Çok güzel bir his ya. Orada bir şeyler oluyor. Chewbacca'yı çektim. Chewbacca'ya saldır. Hayır, öleceğim. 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 Öldüm. 3'e 2. 3'e 2. Belki ucu ucuna kazanabiliriz. Şu Chewbacca'yı kesmem gerekiyor. Chewbacca'yı kesersek bir şeyler olabilir. Hadi. Ay gidiyordum ha. İntihar etti ya. Aşağı atladı. Luke kiminle savaşı? Luke'u alırsam biter. Luke'u alırsam biter. Luke'u alamadım ama bitti.
Darth Vader proving once again no one ends an argument like a dark
Olsun. Kaçıncı olmuşuz ya? Ya abi şuna bak ya. Şuna bir bak ya.
Once again, the fearless determination of the Princess of Alderaan resolves another intergalactic
14.334 ne ya? Bak adamın dibindeyiz. Kaç? 3 puanla üçüncülüğü kaçırdım ya. 3 puanla üçüncülüğü kaçırmak nedir ya? Oha ya. Aa ikinci oldum lan. Nasıl ikinci oldum lan ben? 14.000 skor. Ben yanlış mı baktım? What the hell? Yanlış mı baktım? Yoksa birinciliği mi kaçırdık biz? Aa birinciliği kaçırmışız ama gene de olsun. Ucu ucuna birinciliği kaçırdım ya. Ucu ucuna 3 puan oynuyor ya. Yuh ya abi ya. Yuh. Vallahi yuh ya. Neyse arkadaşlar. Eğer ben bu video... Ne oluyor? Kendi kendine bir şey giriyor ya. Sapıttı oyun. Ben bu videoyu Ramazan'da yüklersem Ramazan bayramınız mübarek olsun hepinizin. Arkadaşlar lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kanalımızdaki topluluk sayfasına gelerek oy kullanabilirsiniz. Lütfen oy kullanın. Ben de ona göre ne tür oyun videoları çekeceğime karar vereyim, karar kılayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Obi-Wan'la da oynayamadık ya. Neyse. Şöyle bir şey alayım. SS alayım. Belki bunu başlığa koyarım. Ama iki tane SS almam gerekecek. Neyse. Bir dahaki videolarda iki defa video dedim. Her neyse, bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Kusura bakmayın. Arada sırada kekiliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.